Bomb has plant diyormuş. Kurmuş. Ben de göt olmuşum. Bekliyormuşum böyle. Amına koyayım, nereye gidiyor?
Biz ses çıkarmıyoruz da Kemal koşuyor, farkında mısın?
Tepede amına koyayım adam.
Nasıl tepede? Aa!
Nerede öldün hani?
Garajdaki adam öldürürken Kemal'in
One minute.
Öldü mü o garajdaki adam?
yaptığı.
Kanka.
48 vurdum, Kemal öldürdü.
Yok yok, konuş gel. Tamam gel. Gel karşıma, karşılıklı konuşalım.
Soru soruyor.
Eray galiba geri basmış bu. Görmedim ama.
Oo Kemal Bey.
Lütfen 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 lütfen. Diğerini de duydum. Bizimkilerin sesi miydi lan o?
Olabilir.
Yok ya, duydum sanki.
Öldü. Kemal öldü.
Oo zorunda değiliz.
Kanka. Sal kanka, bu bende.
Ya bir taba bassa.